Jimmy, Tommy ve ben vardık. Ve tabii Anthony Stable,
Hey, nasıl gidiyor?
Frankie Carbone
Hey, ne haber? Nasıl gidiyor?
ve ayrıca Mo Black'in kardeşi Şişko Andy.
Merhaba, ne haber?
Gidiyor dostum?
Ve onun adamları Frankie Bob,
Beladan uzak duruyor musun?
Burunsuz Fred
Merhaba dostum.
ve Sally Bowles'un kardeşi Katil Pete vardı.
Senin için şu konuyu hallettim.
Bizim için başka şekilde yaşamak delilikti. Bizim için iyi vatandaşlar gibi berbat işlerde çalışıp işe yaramaz ücretler almak ve her gün metro ile işe gitmek ya da faturalar için endişe etmek ölüm demekti. Onlar aptaldı. Hiç cesaretleri yoktu. Eğer bir şey istiyorsak alıyorduk. İki kere şikayet eden olursa öyle cezalandırılıyorlardı ki bir daha şikayet edemiyorlardı. Hepsi sıradan şeyler.
Bu numarayı asla para yatırmam. Numaramı biliyorum. Her zaman paramı alıyorum.
Frankie, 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 500.